Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la caso in campo.
Evet, bugünkü videonun konusu evde nasıl dolar yapılır kardeşim.
Ya bana bir şans ver amına koyayım. Sana aşık olmazsa ben hadi orospu çocuğum ya. Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. Yüzde yüz sana aşık olurum ya.
Şaka lan şaka, öyle bir şey yok. Şş, başım oğlum vallahi içeri alırlar malırlar yok vallahi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey işte bu lanet fareyi ters çevireni açtık. Ne oluyor? Bak şu an aşağı indiriyorum. Yok. Fareyi aynı. Bak beynim bile döndü amına. Sağ lobum sol lobuma şu an savaş açtı ama öyle bir öyle bir ayar ya bu. Bak mouse'u aşağı çekiyorum kendime doğru. Mal yukarı çıkıyor. Mouse'u yukarı indiriyorum, mal aşağı iniyor. Yani
Şu eşcinsel işlerden bir uzaklaşın abi ya.
lan aslında gerçeği bu muydu acaba?
Benim gözlerimin amını kim sikti?
Aslında bu ne, neden iyi olabilir? Çünkü sprey atarken aşağı çekeceğine böyle. Şu an ben aşağı çekiyorum sprey atarken mesela şu an bunu. Yukarıda yukarı çık itiyorsun. Onun sikim beynim yandı.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Yani sağ lobumu bıraktım, sol lobumla oynuyorum ya, öyle diyeyim. Bu, bu at ne tarafa doğru yürüyor kardeşim? Ama hangi hangi lobunuz daha çok çalışıyor ha? Ve şöyle bir seri var aklımda, böyle YouTuber'ların hesabını alıp onların ayarlarıyla oynamak istiyorum. Böyle suyun ayarlarıyla oynayacak. Çek kardeşim benim. Tabii oğlum <laughs> hesaplarını çalayım da bir görsünler amına koyayım. Güzel bir beğeni bekliyorum bak, güzel bir content bu. Hadi şu lanet fare videosuna geçelim ya. Yemin ederim başım dönüyor. Durun vallahi kusacağım. otuz birinci velet sen şimdi bitmedin mi? Aha Sinet gelmiş. Sinet ne yapıyorsun? Rank düşmüşsün ha. Immortal'da benim karşıma geliyordu Sinet işte. O zamanlar nasılım ama var ya böyle cafcaflı eğimim böyle. Deli bir şeyim ya. Rank düşmüş. Yazık olmuş Sinet'e ya. Ben buraya ghost alırım. Şerif değil. Bak şerif değil. Adabı bak.
Rakı içilirken adaba aykırılıdır. Ben o yüzden arkadaşa küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu laflar kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm.
Oo bir de şey yaparız lan. H S seviyesinde tutarım mouse'u. Sonra mouse'u çekerim öyle oynarız. Nasıl? Bak şu an mouse'u çektim. Şu an mouse'u çektim. Bak mouse böyle. Bak görüyor musun? Allah olmadı. Gel gel. Aa, vallahi geldi kardeşim. Çok iyi bu bir. Of healing. Fazla heal aldın kardeşim, o çok oldu sana biraz. Oo. Hadi bakalım Miss Silver nasıl düşünür hadi. Hadi evet sağını solunu çekledi. Uzuna bakıyor. Aman tanrım adam yanlıya E otuz gibi yanladı öyle vurdu ama. Maşallah ya, içeride mahşer sessizliği var oyunda şu an ya maşallah herkes baya. Var mısınız burada? Aha aman sikim. Oğlum yüz otuz. Pezevenk ya beni bekliyor. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz o zaman. Hata lüksü sıfır. Ananı sikeyim ben bununla nasıl oynayacağım ya.
Bir düşman
Ben gelirim. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Helal lan takım. Ananı sikeyim. Mousepad'im yetmiyor bunu oynamaya benim ya. O zaman şuradan bir one tap atıyorum ya. Nasıl one tap? Ananı sikeyim. Ne oldu oğlum benim smoke'a? Ananı s- La oğlum inmiyor.
Ben bizim avımıza koyayım.
Gel. Tamam. Tamam böyle cross koyacağız tamam.
Omen bizim base'deydi.
Oğlum Omen mı kaldı amına? Omen öleli yıllar oldu.
Ha Omen ölmüş.
Onun sikeyim ya. Hadi gelin. Gel. Lan oğlum.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Oğlum sikeyim ya. Ya bu fareyi ters çevir gerçekten benim beynimi allak bullak etti.
Senin kafanı sikeyim.
Kendimi beynimin yarısı yok gibi hissediyorum ya. Beynim küçüldü yemin ederim. Böyle emcüklendi beynim ya. Hatta dur bir son uzak fight'ımı deniyorum ya. Şu an son uzak fight'tayız beyler şu an. Hadi bismillah. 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 Bıçak taksam nasıl olur? Önümü görmüyorum ki. Ne bıçağı? Ananı sikeyim, ne oluyor? Oo benim kilim o.
yüz on dört.
Size yemin ederim çok zor. Ya yemin ediyorum çektiğim en zor challenge ya. Vandal elimden kayıp gidiyor. Sanki elimde zeytinyağı var amına. Evet beyler şimdi judge zamanı. Biraz kill alalım da. Ben nasıl oynayacağım bununla ya? Gel buraya. O oku buraya atma. Oh çok güzel, o ok oraya düştü. Ben böyle bekleyeceğim. Helal lan sana. Helal lan aslansın, yaparsın lan. Yani arkadaşlar herkese çiçekli bahçeler sunuldu. Bize mezarlıktan bile çiçek çalmadılar. Yani şu hali, şu halimize bak ya, şu halimize bak ya. Yani hani benim abi ben ananı tutamıyorum bak yani, öyle bir şeyim şu an. Sarhoş gibiyim sanki bir tane boğmayı tek başıma gömmüş gibiyim ya. Şu an kör oldum amına. Kardeşim sen de şu oku sikeyim düzgün atla. Allah. Lan oğlum spreyi aşağı indiriyorum bak gene ya. Yukarı indirmem gerekirken. He bunlar A F K mı ikisi de?
Çöz çöz devam et kanka.
La çöz la. Alttan da. <laughs> Bunlara bak git dur. Onlara bak git vur yazıyor. Çıldıracağım bombayı bırakıp ya. Tamam ısın değilim bak şimdi. Bak şimdi ısın değilim bak. Yani ben bir şey demiyorum abi.
Site'dan
Yani orada bekliyor kardeşim ya. Yani arkadaşlar skoru görüyorsunuz. Gönül isterdi ki şu ayarla yirmi vurayım böyle. Hayaller de güzeldi yani ama yaşanabilseydi. Kardeşim bu laflar, ben bu aralar böyle takıldım ya. Böyle kamyon arkası yazılara bakıyorum böyle. Çok hoşuma gidiyor artık. Hadi hadi sülükler yürüyün geliyorum. Of, aa, bitçilerden sonra e-sporcu olmaya karar verdim, oynayışı bu amına. Bak şimdi izle beni, bak show must go on diyorum. Bak burada bekliyorum köpek gibi bak.
dönüyorlarmış.
Bak e-spor bak. Bak selamun aleyküm. Sikeyim ya. Yani arkadaşlar bu skora böyle gittikçe benim içimdeki kamyon arkası laflar çoğalıyor yani, ben bir şey demiyorum ya. Dertlerimi sollarken mutluluğu geçtim yani, böyle bir on nedir amına. Bir round daha böyle oynayacağım, sonra ayarımı değiştiririm. Normal ayarla oynarım. Şimdi bu çocuklara da ayıp olmasın. Bir şey de demiyorlar ki amına. Lan sen var ya. Sen bunu dedin. Sen tamam lan. Tamam sen olmuşsun. Allah. Lan oğlum. Kendi ayarlarımı unutuyorum. Ben bir daha buna gitmem. Ananı sikeyim. Yukarı falan çeviriyorum. Beni böyle sevmek üzere. Arkadaşlar nasıl kendimi taşırtıyorum Silver'da. Şık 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 şık.
Bakın arkadaşlar, one way smoke bak. Hop, nasıl one way? Bakmam lazım. Yani arkadaşlar şu ayarı biraz konuşayım ben size. Yani bu ayar benim eşkali bozdu ya. Vallahi diyorum eşkali bozdu. Bak baksa oyunu unuttum yemin ederim ya. Şu an beynim kendi kendine bak. Sol löbüm şu an kendi kendine geldi.
Kur birim.
Bu nereden geliyor kardeşim? Göklerden mi geliyor bu? Ben anlamadım.
A'ya kurdu lan. Lan A'ya kurdu.
Allah'ım yemin ederim aim'im bozuldu. Yemin ederim aim'im bozulmuş. Vallahi aim'im bozulmuş. Sadece on dakika oynadım, mouse'u sprey atarken yukarı itiyorum artık. Size böyle videolar çekerek hayatı hızlı yaşıyoruz kardeşim. Benim hayattaki mottom hızlı yaşa genç öl kardeşim. Cesedimiz yakışıklı olsun, anladın mı? Hurilere de şey yapmayalım yani, anladın mı? Tipsiz gitmeyelim öyle seksen doksan yaşında buruşmuş şekilde gitmeyelim. Buraya süs havuzu yapan müteahhitin tamamına koyayım ben ya.
Bir düşman kaldı.
Kaptan iyiyim. Oy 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 oy. Oy vola bak. Özkan bak şu spreyi basıyorsun, aşağı indiriyorsun bak. Bas aşağı. Aşağı! Aşağı. Heh tamam. Bakalım bana bakacaklar mı? Çok merak ettim ya şu an. Bunlar bana bakmaz beyler, ne diyorsunuz?
O görmedi ha.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Nasıl görmedi lan o?
Of özlemişim, yemin ederim şu düşük rank trolü özlemişim ya. Bana diyorsunuz abi çok gülüyorum ben sana, keşke yakışıklı olsan diyorsunuz ama ben çok üzülüyorum biliyorsunuz mu? Allah! Vallahi benim ayar gitti. Vallahi benim ayar gitti. Helal çekil oğlum, yapış. Duydun? Soldan. Aynen öyle. Tüp içine girdi bence. <laughs> Haha çizecektim ya. Aranızda yüz kırk dört hertz oynayan var mı? yüz kırk dört hertz.
Ne oynayan?
yüz kırk dört hertz. Monitör monitör.
yetmiş beş hadi benimki.
Kardeşim adama yüz kırk dört hertz oynayan var mı diye ne, ne oynayan diyor. O kadar yani ülke o kadar vahim durumda ki adam yüz kırk dört hertz'i bilmiyor. Selamünaleyküm, ben de körüm ama. Ha bura nere? Selamünaleyküm. Oğlum adam ne oldu lan? Adam ölmüş lan. Hain peşmerge pususuna yakalandık ama. Helal lan. Bıç versus bıç versus. Arkadaşlar emaneti de aldım. Şimdi biri çıkar mıkar sıkar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ama senin yaptığın büyük ayıp yani kardeşim. Çok ayıp ya. Yani yaptığı çok ayıp. Adamı bıçağa çağırıyorum ve silah çekiyor. Yani çok terbiyesiz bir hareket. Kaldır kaldır. Kaldırırsan söyleyeceğim ismimi. Söylemiyorum ki, söylemiyorum ki. Selamünaleyküm. Hop.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Kaptanla kaptanla.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la caso in campo.